Şimdi pens dikimini göstereceğim arkadaşlar. Ara telimizi aldık. Şöyle. Ara telimizi aldık ya. Şimdi şurası bel hattı. Şurası da benim pens boyum. Dikişe buradan başlamıyorum. Yukarıdan başlıyorum. Dikiş payından itibaren. Pekiştirmemi yapıyorum. İğnemi batırdım ve şöyle elimle şimdi böyle ilerleyeceğim ve burada tam sıfırlayacağım. Tamam mı? Böyle bombeli gelmeyeceğim. Tam sıfırlamam gerekiyor ki pensimin ucunda bombelik olmasın. Şöyle şuraya kadar. Şurası son. Evet. Burayı düğümleyebilirsiniz ama gerek de duymuyorum ben. Çünkü kendisi sarıyor böyle ipi. Bakın. Pensimiz bu şekilde. Burayı güzelce bir ütü yapıyoruz. Bol tellerini temizliyoruz. Diğerlerini de aynı şekilde dikeceğiz.